Merhaba arkadaşlar. Bugün biz baştan anneanne aramıştı.
Biz şimdi video çekelim.
Ben
Anneanne sonra konuşuruz. Tamam?
evet sonra konuşacağız.
Evet, şimdi biz Chelsea'lerle oyun oynuyoruz. Oyun oynuyorduk.
Evet.
Değil mi?
Durun ben sana bunu bakayım size. Tam bakayım.
Chelsea'leri nereye götürecektik biz?
Eee.
Hayvanat bahçesine.
Hayır.
Evet, hayvanlarımız da burada.
Hadi başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Şimdi bunları önce uyumaları gerek.
Tamam, uyusun. Uyumuş, uyanmış olsunlar ama. Çok o zaman hepsini yatır kaldır, çok uzun olur.
Çıkın.
Tamam, hadi.
İstersen.
Tamam.
Hemen dört saat. Bitti, hemen bitti diyeceğim. Bu yüksekte yatıyor. Bakın
Evet.
böyle. Ben düşünüyorum ben.
İyi geceler Chelsea.
Chelsea.
Evet.
Merdiven. Su. Bu da hasta yatıyor. İki kişi yatamazlar, düşerler.
Evet.
Şimdi ha öyle olmasın, kötü diyor.
Bunlar uyumuyorlar. Tamam, uyuma. Beğenmedim.
Öyle de öyle benim desin.
Öyle kavga etmesinler. Şimdi hayvanlara bakmaya gideceğiz. Hadi.
Hayır, unutmuşlar, bir tane daha yapmışlar. İki tane unutmuşlar ne olduğunu. Abi salak, tamam mı? Şimdi çok kötü bir şey yapmışlar. Of be, öyle benim yatağım. Ben seni çıkarmasını biliyorum.
<laughs> Aşağıya mı atacak?
Öyle de.
<laughs> Aa, Chelsea düştü.
Anne!
Çocuklar, neden kavga ediyorsunuz?
Beni üst kataktan attı.
Aa, Chelsea, neden yaramazlık yapıyorsun? Ama kardeşin atılır mı yataktan? Lütfen bir daha yapma, tamam mı?
Ben yüksekten yatıyordum. Çünkü ben <laughs> ablaydım.
Aa, masamız devrildi. <laughs> Tamam, şimdilik olabilir. Bugünlük aşağıda yatabilir misin? Yarın da sen yukarıda yatarsın, tamam mı? Aferin sana.
Sabah nereye gideceğiz anne?
Şimdi biraz dinlendiyseniz kalkın, hep beraber hayvanat bahçesine gideceğiz. Ne dersiniz?
Hemen şöyle uyuyayım.
Evet. Hadi bakalım, ben de küçük bebeğimizi alayım geleyim.
Her şeyi ben anne olmuşum. Sen çocuklara kalmışsın.
Tamam, hadi bakalım.
Al şunları.
Al bakalım bebek arabasını.
Bebek nerede?
Bebek hemen burada yatıyor. Ters yatıyor.
<laughs>
<laughs>
Hayır sen bebekle. Şimdi o iteklemiş onu.
Tamam, bunlar kalktılar şimdi. Kimse kimseyi iteklemiyor.
İteklemiş.
Ama biz hayvanat bahçesine gidecektik. Chelsea bisikletine binsin.
Hayır iteklemiş.
Lütfen Mira.
İki tane itek.
Tamam, sonra onu tekrar yaparız. Tamam. Chelsea şimdi bisikletine bindi. Hayvanat bahçesine gidiyor, tamam. Siz de geliyor musunuz?
Bebeğe koyalım.
Güle güle Chelsea. Aho, geldim.
Köpeğini unutma kızım.
Onları sonra alacağım.
Tamam.
Aa, burada Tweety de var.
Evet kızım elini ısırmasın.
Ay, Tom da var burada. Harika.
Hani Tom nerede?
Evet, burada başka. Aa, flamingo. Deve kuşu var. Aa, Daffy Duck da burada. Ve pisi pisiler de var. Harika. Diğer kardeşlerim de gelseydi keşke. Annemi arayayım da onlar da gelsinler. Telefon çalıyor. Le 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 le. Anne, siz de hayvanat bahçesine gelsenize.
Tamam.
Hadi bekliyorum. Chelsea beklesin. Diğer çocukları da al gel bakalım.
Hadi çocuklar kucağıma gelin. Keşke ama kucağıma olsaydı.
<laughs>
Neyse. Sırayla taşırım ben de.
Peki ben de yürüyerek gidiyorum anne, tamam mı? Sizi orada bekliyorum.
Ama yorulursan
Yorulmam anneciğim.
kucak isteme sonra bak.
Yok anneciğim, istemiyorum. <laughs> Ben de geldim. Aa, çok güzel.
Bizi bekleyin.
İyi ki gelmişiz. Siz daha gelemediniz mi?
Uf bebek var ya.
Aa, bebeği de getirdiniz. Harika. Bebeği de çıkaralım.
Hadi kardeşim ben yürümek istiyorum. Montumu giyeyim önce.
Evet, Barbie de kalksın.
Aa, montu bu.
Evet. Mira, bizi bir fotoğraf çeker misin? Hadi bizim bir fotoğrafımızı çek.
Dur bir bunlar da gelsin.
Tamam, hepsi gelsin o zaman. Hop.
Geldim ben bile.
Evet, hepsi burada artık.
Bu da güneşleniyor.
<laughs> Yatıyor mu? Peki. Hayvanat bahçesinde güneşleniyor mu?
Nerede?
Evet, al bakalım. Aa, ben de geliyorum. Beni de bekleyin.
Hepinizi toplayacağım.
Ben de geliyorum Mira. Tamam mı?
Hadi biz hepsini koyalım mı oraya?
Hepsini koymayalım. Bunların fotoğrafı çekeceğiz. Eşyaların değil. Tamam. Hadi bakalım.
Gelin bakalım.
Çek bakalım. <laughs>
Şöyle.
Beni Bugs Bunny ile çeker misin lütfen?
Tamam.
Aha, teşekkür ederim. Hmm, ben de çekinmek istiyorum. Beni şu ağaçların içinde çeker misin?
Evet.
Aha, yanında sarı pisi pisi de var.
Dur. Dur, dur, dur.
Çekemedin mi? Aa, teşekkür ederim Mira.
Kapı açıyor gel kapı.
Hı hı. <laughs>
Kapı gel.
Evet, çekildiler mi fotoğraf?
Ha?
Bitti fotoğraf işi de. Evet, kim salıncağa binmek ister? Sırayla binelim. Mira hadi salıncağa bindir.
Çok uzun sürecek.
Olsun, bindir bakalım salıncağa.
Tamam salacağım ben.
Kimseyi bindirmiyor musun?
Derim. En çok kim ister? Ben güneşleniyordum ama canım sıkıldı biraz. Bak bana yine çekinmek isterim.
Hani salıncağa biniyordun? Bugs Bunny'nin fotoğraf mı çekineceksin? Ben çekeyim bu sefer o zaman.
Ben de tavşanla.
Tamam, ben çekiyorum.
Pony'yle. Dur.
Olmadı mı?
İşte pony gel. İşte hazırım.
Tamam, çekiyorum. Çektik.
Teşekkürler. Birazcık sallanacağım.
Sonra ben bineceğim. Sıra bekliyorum, tamam mı?
Tamam. La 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 la. La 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 la.
<laughs>
Hadi bakalım de.
Hadi bakalım, sıra bende.
Of, çok bekledim.
Aha, sıra bende.
Birazcık da ineyim.
Çok teşekkür ederim. Hı? Ay oturamadım. Mira oturtur musun beni?
La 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 la. Arkadaşım sen de birazcık da ben sallanayım.
Tamam, inebilirim. Ben yeterince sallandım.
Teşekkürler. Ben ayakta sallandım.
<laughs> Düşme.
Düşersin de anne.
Düşersin, düşersin.
Of.
Chelsea, lütfen oturarak sallanır mısın?
Sallandım.
Hmm, tamam. Biraz daha oynayın. Artık eve gidiyoruz, tamam mı?
Nereye?
Evimize gidiyoruz.
Niye anneciğim?
Yeterince oynadık.
Tamam anne biz. Ne yapacağım anne ben?
Evet, biz oyun oynamaya devam edelim. Şimdi hoşça kalın diyelim.
Görüşürüz.
Sayfamızı beğenip
Sayfamızı beğenip abone olmayı, sakın beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. Unutmayın. <laughs> Bay bay.
Bay bay.